Herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kariyerimizin yeni bir bölümünde birlikteyiz. İyi seyirler. Vay vay vay, Chelsea Barış Alper Yılmaz için teklif sunmak istiyormuş. Bize bir teklif gelmedi ama bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde sıradaki maçımız Manchester City'ye karşı 8. sırada Manchester City. City bildiğimiz City, Haaland, Foden, Kevin De Bruyne, kalede Ederson. Son 5 maçında da mağlubiyet, galibiyet, beraberlik, mağlubiyet, galibiyet şeklinde. Ve maça geçelim.
Down on the players as we speak.
Şampiyonlar Ligi gruplarındaki son maçımız.
My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary, and alongside me, my broadcasting partner, Stuart Robson.
Bu maçı alırsak lider olarak tamamlayacağız grupları.
And for both teams, it's the final league phase contest in this season's quest for the Champions League.
Ama yani İsmail.
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Daha maçın başında böyle yaparsan nasıl bitecek bu maç İsmail?
Well, it's so important they try to clinch that top spot, Derek. It could just give them an easier tie in the knockout stages. These fans will certainly be demanding it.
Bravo Ozan.
And the lineup for the home side.
Kenan solda.
Well, it's a 4-3-3 formation with a centre forward and two wingers.
Kenan aldı. Ferdi destek verdi ona.
So it's important the midfield players give support to the striker whenever the ball goes wide.
Ferdi önü boş gidiyor. Ferdi Arda düşüncesi ama Arda koşuyu yapmayıp beklese top ona gelecekti zaten.
They can't allow him to be isolated.
Position.
Orkun'dan İsmail. İsmail'den Barış. İsmail ikinci pas hatasını yapıyor.
A really good pass.
Çok güzel indirdi.
Well, I must say, when the draw was made, I don't think we expected the home side to be quite as competitive, Stuart.
Kenan sen de o. Bırakma oğlum. Ferdi.
But they've surprised everyone.
No, they've done really well, haven't they? They've been organised, they've played some attractive football, and they've been effective.
Tekrar Kenan. Kenan'dan Ferdi.
They just need to keep that momentum going here today.
Ferdi İsmail'le buluşturdu. İsmail.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
İsmail pas atamıyor. Şut nasıl çeksin ya?
Plenty.
Çok basit top kayıpları yapıyoruz.
Mateo Kovacic. Can he finish this?
Bravo Urbik be.
Who's going to get on the end of it? Well, it has come to nothing.
Kenan uzaklaştırdı. Arda karşılıyor.
Veering in field here. Magnificent challenge to win it back.
Barış Alper. Urbik'le oynadı. Urbik'ten Ozan Kabak.
Ozan Kabak.
Ozan Kabak Ferdi'yi gördü. Ferdi, Kenan'ın koşusu var. Kenan'dan Arda.
And possibilities here. Some defensive screen and have a go.
Arda Enes düşüncesi ama Enes maalesef offside'de orada. Zaten topa da vuramadı.
So they had attacking momentum, but not Kökçü.
Merih'ten Orkun. Orkun kaptırma bak. Orta sahada çıkarken top kaptırmayın. Beni benden almayın.
That's an interesting pass.
Kenan Arda ile oynadı. Arda, Enes. Enes Barış'ı gördü. Barış. Barış attı. 1-0 öne geçiyoruz.
An effort to
Hızlı geldik.
And the goal.
Barış köşeye bırakıyor. Son haftalarda Barış çok formda.
Call for the City players, maybe.
Şimdi o haber de vardı. Bu maçtan sonra Chelsea gelir bizden Barış'ı istemeye ama kusura bakmasınlar.
Can they find a response now? Now we have a goal to tell you about in one of the other games.
Veremeyiz.
Here's Alex Scott.
It's a goal for Bayern Munich. They're the first on the score sheet here with 36 minutes on the clock.
Alex, thank you very much.
Arda Barış'la oynadı. Barış yapma Barış. Mert. Mert'ten Arda düşüncesi. Top Enes'e kadar geldi.
Teammates available.
Enes, Barış. Ortada boşluk. Kenan kaldırdı topu.
Excellent ball over the top.
Abi ne yapıyorsunuz orada ya?
Simple save, really. With the ball confidently.
Bravo Mert. Bir daha.
Haaland, can he get them level?
Bravo Urbik.
And the keeper's get them to expect, Stuart.
Korner. Haaland. Verimsiz gün diyor Haaland için.
Yeah, he struggled normally is. He certainly needs to improve here.
Şimdiye kadar iyi tutabildik Haaland'ı. İlk yarı bitti.
And that Merih Demiral.
Ozan Merih'le oynadı. Merih'ten İsmail. İsmail Barış Alper.
Well, I'm hearing there's been a goal in one of the other games.
Barış Enes'le oynuyor.
Alex Scott can fill us in.
It's a goal for Lille.
Enes abi ama o topu nasıl kaptırırsın ya?
It was an early cross which found him in oodles of space, and it was a beautiful headed finish.
Bir iki saniye ayağında tutacaksın, gelen adama pas vereceğim, bu kadar ya.
It's all even Stevens at 1-1 with 51 minutes played.
Thank you, Alex. Well, now in a dangerous position.
Yapma bak işte bu defans.
And that's what they needed, Manchester City.
Urbik. Ah be oğlum be.
A goal to level matters here.
Haaland nereye koşuyorsun oğlum sen şeyin içine, kalenin içine? Ne oldu abi orada? Oyuncuların hepsi bir durdu.
Well, just look at his strength here.
Böyle bir bakıyorlar.
He holds off the challenge, he keeps his balance, and he finds the back of the net. It's a wonderful goal.
Orkun. Orkun'dan Kenan.
Ferdi Kadioglu. Could be threatening.
Ne Kenan'ı ya? Ferdi.
Well, they stopped them in their tracks.
Hoca faul vermeyeceğim mi orada ya? Bak bir de bana faul yaptın diyor ya.
Advantage Manchester City here. De Bruyne. Well, transfer speculation is all part of football, and there's been quite a lot of speculation on this front. But the deal has now been confirmed, Stuart.
Alırsın onu Ferdi. Ama bak hoca başlarım ha.
It's a great talent. We're into the final half hour.
Orkun. Orkun Enes'le oynadı. Enes, Kenan.
Well, this is how it goes.
Arda boş içeride. Kenan'dan çok kötü pas. Yorulan oyuncularımız var. İsmail'in yerine Salih Özcan. Merih'in yerine Barcia. Mert Müldür'ün yerine de Serkan Batur giriyor. Barış'tan Arda'ya. Arda tekrar Barış'ın koşu yoluna. Barış bıraktı Serkan'ın önüne.
This looks promising.
Serkan'ın ortası. Kenan ama out.
Not on the target. Space that is. Well, still an issue here. Kovacic. That is how to keep it out of the net.
Urbik tut abim be. Tut abicim ya.
And there's a save, and that keeps them locked together.
Allah Allah.
Well, not long left now, so that could prove to be a massive save from the keeper.
Barış ne yaptın? Adamın üstüne çıktın ya.
And the ball back with City now. And a fine cross.
And well positioned to clear.
Arda'yla hızlı çıkmaya çalışıyoruz. Çıkamıyoruz abi. Bir türlü çıkamıyoruz yani.
But he should have won the game. They probably won't get another chance now.
Yani yenebilirdik bu maçı.
Well, nothing comes of it.
Ama olmadı ya. Yani
It might be on for them. Okay.
Haaland değil.
And the referee says that is all for today.
De Bruyne'ymiş. Son pozisyonda da out'a çıkıyor. 1-1. Kötü bir maç oldu açıkçası. Yani ben ilk maçta bir daha oyuna şey yapamadım, böyle tam ısınamadım. Bahane değil tabii de. İsmail maçın başında birkaç tane pas hatası vardı. En kötü oyuncumuz 5.8. Diğer oyuncularımız da çok iyi sayılmaz. Ne yazık ki kötü bir maç geçirdik. Urbik 8'de oynamış. Haaland bir gol attı. 9.2 maçın adamı. Üçüncü kalecimiz Sanchez için bir transfer teklifi var. Sanchez gitti. A aldık bu transferden. 1.350'ye Sengalen'e gönderiyoruz Sanchez'i. İlkay Şimşek için de bir teklif var Göztepe'den. Türkiye'den altyapıdan bulduğumuz oyunculardan İlkay Şimşek 1.800.000 euro karşılığında Göztepe'ye gidiyor ve A alıyoruz bu transferden. Yani son 1 saat kala Urbi istiyor adamlar. Şaka mısınız abisiniz ya? Urbi'ye 103 milyon 400 bin veriyorlar Atletico Madrid. Urbi'yi biz bu arada 10, 11-12'ye mi falan öyle bir şey almıştık herhalde. 10'a katlamış adam ya fiyatını. Ve transfer dönemini bitirdik. Bu arada biz Şampiyonlar Ligi'ndeki son Manchester beraberliğiyle birlikte 3. sıraya düşmüşüz. Milan gelmiş, bizi yakalamış, hatta önümüze geçmiş. Puan olarak aynıyız ama nasıl olur abi? Biz avaraj olarak da daha iyiyiz Milan'dan. Allah Allah, çok ilginç. Real Madrid lider tamamlamış. Galatasaray da bizim hemen arkamızda 19 puanla tamamlamış. Rakip Celta Vigo 17. sırada, bildiğiniz üzere bizim ezeli rakibimiz Celta Vigo ama açıkçası artık ezeli rekabet falan kalmamış yani ben bu maçı simüle ediyorum o yüzden. Arkadaş ezeli rekabet kalmadı dedik, 17. sırada dedik. 1-1 nedir ya? Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Yani kendi sahamızda puan kaybetmemiz gerekiyordu bu maçta ama ne yazık ki 2 puan bıraktık. 36'da Barış atmış golü, 41'de de Larsen'le eşitliği yakalamışlar ve maç öyle bitmiş. İkinci yarıda bizim hoca bir tek Ozan Kabak, Merih Demiral değişikliği yapmış. Başka da bir hamle yok yani, yapmamış. Orkun penaltı kaçırmış bu arada bir de. Kötü oldu. 2 puan kayıp işleri zora sokacak ligde bizim için. İspanya Kupası'nda çeyrek final mücadelemiz Villarreal'le. 3 gün sonra ligde tekrar Villarreal'le oynayacağız. Bu maçta kadroyu rotasyona gitmem gerekiyor ki Villarreal'le oynayacağımız lig maçında sıkıntı yaşamayalım. O zaman nasıl yapacağız? Şimdi zaten bu haliyle ne yazık ki kadroda yorgun oyuncularımız var. Ozan Kabak, Barcia, defans oyuncularımız komple yorgun. Şimdi Merih Barcia ikilisini en azından bir sonraki maç için dinlenmeleri gerekiyor. Onları almıyorum. Arda ile Kenan'ı da almadım. Bu adamların toparlamaları zaman alıyor. Kadroyu bu şekilde yapacağız. Yapacak bir şey yok. Defansta Mert Macar oynayacak ve Ozan Kabak, o da yorgun hatta. Kenan yorgundu, onun yerine Oğuz Aydın oynayacak ileride. Arda'nın yerine de Yusuf Yazıcı. Ve Villarreal maçına geçiyoruz. 3 gün sonra ligde yine aynı takıma karşı oynayacağız.
Yeah, we're getting down to the latter stages now. It's important.
Villarreal'e karşı.
Andrew Silva.
Çeyrek final maçında Kadromuzda bazı eksiklerimiz var.
Goalkeeper does what he's there for
O yüzden maçı bir an önce erken bitirip rölantide tamamlamamız gerekiyor.
Played in now.
Diğer oyuncularımızı da dinlendirerek.
And that's a shame for them as the move breaks down. Still not clear. And there's the whistle.
Penaltı değil mi? Al işte.
It's a penalty.
Yani biz maçı erken bitirelim diyoruz.
This for 1-0. Oh, it's hit the post.
Aha direkten döndü.
Well, it was looking good, but there it's now.
Atamadı. Neyse ki.
Bit sloppy in possession.
İşte bizim Enes de formsuz şu an gördüğüm kadarıyla.
Moreno. Now to deliver a good ball in.
Adam da haklı. Sezon başından beri takımı sırtladı götürüyor ama belli bir noktada o da büyük ihtimalle yoruluyor.
Gallagher. And it's a decent stop by the goalkeeper. It's been delivered. The defence does its work.
Abi uzaklaştırın. Aa gitmiyor top ya. Yusuf sağdan Barış kaçtı. Attın gittin Barış.
Showing good width with this attack.
Enes sen gelene kadar abicim.
Looking to create an angle. This could be.
Oğuz vurdu.
The referee points to the spot.
Bu sefer de biz kazandık penaltıyı.
Penalty.
El var hoca. Bariz el var yani. Orkun seversin bunları.
To make it 1-0.
Orkun kaleci kıpırdayamadı bile.
Composure from 12 yards out.
Attık golümüzü. Orkun da Enes gibi garip takla atıyor.
To just dive, predict which way he thinks
Urbik'ten Orkun. Ferdi ile oynuyor Orkun.
Ferdi Kadıoğlu. A chance to get something going here.
Oğuz Yusuf'la oynadı. Enes.
Decently weighted ball. And the attack is over. Really good defending.
Enes abicim orada alacaksın göğsüne, indireceksin, çakacaksın kaleye. Direkt kafa vurdun ya.
Moreno. Moreno down nicely and in. And it's in. The goal to get us back to level
Of of.
the replay, and it's a nice bit of skill to beat his man.
Abi 3 kişinin arasından top alıyor adam.
Keeps his composure to finish it off well.
Dönüyor, kaleye vuruyor, gol atıyor ya.
Quality goal that.
3 kişi de seyrediyor bizim ya. Oğuz'dan Ferdi'ye.
The chance to cross here.
Ferdi tekrar Oğuz.
This for the lead.
Gol be. Yusuf attı. Gol 2-1.
Well deserved, you have to say.
Hemen karşılık veriyoruz. Barış'ın pasında Yusuf'un golü. Abicim hepiniz aynı takla yapmayın ya. Farklı bir şeyler yapın.
The way to pass, it's just right. And the movement is good to get on the end of it.
Yusuf bekletmeden vurdu. Attı golünü.
And it's a simple finish.
Making decent progress here. This
Abicim ama yapmayın bak bunu ya.
it's there! That is nice look at that level already.
Yapmayın şunu ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
And it's a nice through ball to split the defence. And it's a brilliant finish.
Ozan nasıl bir hamle yapıyorsun abicim?
He strikes through the ball.
Adam nerede? Sen nereye yapıyorsun hamleyi ya?
The keeper has no chance. It's a superb finish.
Yani ligin sonu gelmiş. Bu takım nedir bu ya?
Off we go at 2-all.
Anlamadım yani. Çok garip. Saçmaladılar iyice.
Yusuf Yazici. Enes Ünal.
Enes sağda. Barış da oynadı.
Promising possession this.
O da Mert'e gönderdi. Mert'ten tekrar Barış. Orkun.
Could be a chance.
Orkun. Kaleci ve korner.
He'll be disappointed that he couldn't get the second of the game. There is still time, though.
Barış'ın kafası, kalecide kalıyor top. Yani uzatmayalım, bir an önce bitirelim dediğimiz maç. Garip garip.
Yazici.
Hoca ama yani sarı kart ya.
Oh, that's and he does produce the yellow.
Versene kırmızı, adam arkadan biçti herif resmen ya.
Oh, without question, it wasn't the best of challenges, was it?
Şuna bak.
Goes for goal.
Orkun çok zayıf be.
A really good opportunity.
Orkun yapma be. Oğuz.
Nice possession.
Bıraktı Orkun.
Is there a goal to take the lead coming?
Tekrar Oğuz. Enes. Attın bunu, bitirdin işi. 3-2. Barış'ın asisti. Enes'in golü. 3-2. Enes atarım diyor.
From the defender, he manages to hold him off, gets his shot away.
Hep siz mi öyle ceza sahasında pas yapacaksınız arkadaş?
Good goal, that.
Biz de yapalım.
I just show everyone what he'll bring to the side. I'm excited to see how he does.
Now, a chance. He saw that coming.
Bravo be Mert.
Excellent work.
Mert Macar girdi araya, aldı topu orada.
Kökçü.
Orkun'dan Yusuf. Oğuz tekrar Yusuf.
Yazici. Good passing, not looking to force it just yet.
Yusuf Orkun'u gördü tekrar. Orkun döndü.
Pulls it back.
Yusuf vurdu, kaleci, korner.
A really good save by the...
Bir gol daha lazım bize.
It's put into the middle. Oh, it's just clear the bar.
Barış'ın kafası out.
Andre Silva.
Mert Macar karşılıyor. Aferin be Mert. Çıkartma.
Decent move looked to be building. That's it for now.
Bravo oğlum. Barış'ta top. Ozan Yorgun. Salih Özcan'la değiştiriyoruz Ozan'ı. Mert Müldür, Serkan Batur değişikliği. Enes'le de Bertuğ Yıldırım'ı değiştiriyorum. Yusuf'u orta sahaya alıp İsmail'in yerine de Doruk Baykurt'u alıyorum. Riskli değişiklikler ama artık biraz skora oynayacağız son dakikalarda. Yapacak bir şey yok.
Yazici. Oh, could be a chance here. And the pass is incomplete.
Serkan abicim yani o pası nasıl atamıyorsun o adama ya?
Nicely worked.
Alın abim. Alın şunu.
Takes it on.
Aha gol.
And there's another one.
Şansa bak ya, var ya. Bertu attı, 4 oldu ama biraz bal oldu tabii gol. Yani orada iyi pres yaptık, topu aldık ama yani o şuttan gol çıkmasını beklemiyordum açıkçası.
Well, here it is again. This is great pressure high up the field.
Yani defansa çarptı.
They didn't just go in ones and twos.
Kaleci kontrpiyede kaldı.
They all go together, and that makes it so difficult to...
4-2. Bravo be oğlum.
Ball that could lead to something.
Sen de o. Bravo Salih. Oğuz. Oğuz bu maç boyunca ne yaptın ya?
Ball taken away from them.
Bana bir söylesene.
Moreno.
Yani bu maç senin için nasıl geçti Oğuz mesela? Yani ben çok merak ediyorum.
Gallagher, and into the box it goes.
Mert Macar aferin oğlum ya.
Cleared well away from goal.
Bu Mert Macar var ya.
Moreno. Now, this has to be. It's in.
Yiyeceğiz abi belli yani, atacak adamlar ya.
Well, don't write them off yet.
O yüzden ben 4'ü atalım derdindeydim.
There's the goal that keeps hopes alive.
Here we can see it again, and it's a really cool finish.
4-3 orada Mert Macar ne yazık ki
He didn't overthink it, just made his mind up and slotted it home.
boşa hamle yaptı. Yerini de boşalttı. Mert'ten Serkan.
Yusuf Yazici.
Serkan Yusuf'la oynadı. Solda Ferdi.
Ferdi Kadioglu.
Ferdi'den Oğuz.
Oh,
Hoca. Orkun'la deneriz buradan. Orkun uçtu. Az farkla dışarıda.
and that's it. The final whistle that has them through.
Ve maç bitiyor. 4-3 ve yarı finaldeyiz kupada. Evet Oğuz sen bu maç ne yaptın demiştim. Evet pek de bir şey yapmamış. 6.8. Bertu bir golü var. Enes Ünal bir gol. Barış Alper Yılmaz 2 asisti var. Orkun'un bir golü. Yusuf'un bir golü. Ne yazık ki Ferdi de bu maç kötü bir performans göstermiş. Ve Urbik de 5.6 ile bitirmiş maçı. 93.352 euro para ödülü almışız. Yine Villarreal. Yine deplasman. Bu sefer lig maçı. Ama yani aynı takıma karşı iki defa açıkçası oynamak istemiyorum. O yüzden bu maçı simüle edeceğim. Kadroya bir bakalım. Evet neyse ki Arda'yla Kenan oynayabilecek durumda. Aynı şekilde Merih de oynayabiliyor. Barcia da toparlamış kendini. Evet İsmail, Mert ve Urbik'te bir tık böyle bir yorgunluk var. Artık yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. 2-1 alıyoruz. Barış atmış. 8. dakikada 25'te Ayoze beraberliği yakalıyor. Daha sonra Arda'yı oyundan çıkarıp Yusuf'u almış. Çok ilginç. Ferdi'yi çıkarıp Serkan Batur'u almış. İsmail'i çıkarıp Salih Özcan'ı almış. 79. dakikada Kenan'ın golüyle galip geliyoruz. Bak şimdi Oğuz daha sık oynamam gerekiyor. Şu anda oynadığım maç sayısı kariyerimi zedeliyor. Oynadın, oynattık da ne yaptın oğlum? Ne yaptın yani? Oynattık. Sonuç ne oldu? Deportivo Yıldızı Güler bu sezon La Liga'da asist kralı olarak kendini göstermeye devam ediyor. Büyüksün demiş. Rakip Osasuna 15. sırada kendi sahamızda bu maçı da simüle ediyorum. 84. dakikada Ferdi'nin golüyle 2-1 zar zor kazanmışız. Kenan atmış 52. dakikada. Vedat Muriç 51. dakikada 1-0 öne geçirmiş Osasuna'yı. Kafa kafaya bir maç olmuş. %50 %50 üçer fırsat yaratmışız. Orkun'dan bir mesaj var. Ya siz zaten az kadrodasınız ya. Niye benden oynatmamı bekliyorsunuz ki? Vay, bu arada Şampiyonlar Ligi son 16 maçında Bayern Münih'le eşleşmişiz. Fenerbahçe'de Sparta Prag 3-2 yenmiş. 15. sıradaki Leganes maçına çıkıyoruz. Ligi biraz daha hızlı bitirmek için açıkçası bu maçları simüle edip geçeceğim. 2-1 kazanıyoruz Leganes'e karşı. 64. dakikada Barış atmış bir golümüzü. Diğer golümüzü de 3. dakikada yine Barış atmış. Barış gollerine devam ediyor. 4 fırsat yaratmışız. %58 toplu oynama.
Ve Real Madrid Barcelona berabere kalmışlar. Çok iyi. Orkun teşekkür ediyor oynadığı için. Oynayacaksın tabii ki Orkun yani. Ve yarı final İspanya Kupası Real Madrid maçı. Artık bu bölümde Şampiyonlar Ligi ve Kupada daha zorlu rakipler geliyor. O yüzden açıkçası diğer lig maçlarını simüle edip hızlı ilerlemek istiyorum. Çünkü İspanya Kupası ve Şampiyonlar Ligi'nde daha güçlü rakiplere karşı oynayacağız. O maçları oynamak istiyorum. Ve Real Madrid maçına geçiyoruz. Ancelotti ile bir düello daha.
Gray at the microphone, and sitting alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Kupada Real Madrid'le karşılaşıyoruz. Yarı final mücadelesi.
Only four teams are left in this cup competition.
Yine bu sevmediğim adam
We're at the semi-final stage, and this is the first leg. Stuart, what are you expecting?
karşımızda ve dışarıda.
10 out of 10 for placement, maybe.
İsmi lazım değil, Mbappe'nin şutu dışarı çıkıyor.
Let's dissect the...
Best and which pair get the better crosses into the box.
Orkun girdi aldı.
It should be a good watch.
Ferdi'den Kenan'a.
He has very much been the talk of the town going into this match.
Kenan Arda ile oynuyor. Arda Enes'i kaçırdı.
Well, I must say our eyebrows were raised when we had a look at the team sheet earlier.
Enes'ten tekrar Arda. Barış Alper vurdu attı, 1-0 öne geçiyoruz. Arda'nın asisti, Barış Alper'in golü. Köşeye çok iyi vurmuş Barış. Arda asist yapıyor yine. Bu arada hatırlarsınız son bölümde Arda'nın kupa maçı var Real Madrid'in.
So underway again here, 1-0 the score.
Umarım Ancelotti oynatır demiştim. O maçta da ilk 11 oynatmadı. Celta Vigo karşısında
Calabria, and he has options available. And Bellingham giving them a different option by moving infield.
2-0'dan 2-2'ye getirdi Celta Vigo maçı. Daha sonra Arda oyuna girdi. 2 asist, bir de sayılmayan golü var offside'dan.
Can he get them level?
Endrick ve Arda Real Madrid'i kurtaranlar oldu gençler olarak.
Might yet finish. What a brilliant raid.
Ancelotti ikisini de pek oynatmıyor ama Barış
And Bellingham. Stewart.
Well, it's a great shame because it's been a joy to watch over the years.
Vini mücadelesi. Vini taç ama faul var öncesinde.
He's certainly going out at the top, which I think is a really good decision, Derek.
Sen de o Enes, bravo oğlum.
Sure, nothing untoward happened.
Barış'ı indirdin. Kenan'da kaldı top. Enes kaçıyor. Soldan Ferdi geldi.
Ferdi Kadioglu.
Ferdi'den Enes düşüncesi. Enes aldı. Arda giriyor içeri. Arda çekti şutunu.
Surely. Oh, so near, but just unable to.
Sağ ayağıyla çekti dışarıda.
Now with Bellingham. Oh, great play. And nicely Oh, that's a fine save.
Urbik tutardın onu oğlum. Korner. Bellingham şutu. Urbik zor çeldi.
A corner from Modric.
Ferdi. Ferdi niye bu kadar zayıf vuruyorsun o kafaları?
Danger still on. And Bellingham. Oh, good save.
Aferin Urbik. Kenan uzaklaştırmak istedi ama Vini Arda'dan önce alıyor topu.
Well, there's an example of how to press high up.
Urbik bir korner daha. Baskı yemeye başladık.
Luka Modric with the corner. No nonsense piece of defending.
Mbappe.
Martinez. Short attempted. Just can't get it past him.
Merih'ten çıkıyor bu sefer de yine korner. Arka arkaya kaçıncı korner oldu bu?
Corner kick then to Real. Playing it short.
Ferdi'nin baskısı. Ferdi alamadı.
Luka Modric.
Kenan. Kapat Kenan Modric'i.
It's still there for him.
Urbik bravo oğlum.
Oh, has to pay attention defensively.
Vini, Mert Müldür. Mert çok kolay geçildi.
Now sliding in field. He had to react and did.
Ama Ozan orada araya girdi neyse ki. Enes koşuyor.
Decisive pass.
Enes alamadı. Dikine Enes'i arkaya kaçırmaya çalışıyorum.
Davide Calabria.
Hızlı bir şekilde çıkıp Real Madrid'e karşı böyle gol bulabiliriz.
Can he find the right pass?
Ama çok da
And Bellingham. Still a chance.
pozisyon vermeye başladık.
But no, it's not going to be an opportunity because Yildiz.
Offside. Kenan. Orkun kaçtı. Orkun aldı.
Kökçü.
Enes'i kaçırdı şimdi de.
And threading it through. But no, just offside.
Offside mı? Yapma be.
Well, it was close, right.
Var ya ucu ucuna offside'a. Aynen.
And threaded through by Mbappe.
Urbik. Urbik için
Oh, he did so well to deny him.
kolay top. Böyle çekin diyor Urbik.
Fourth official confirming that we'll have one additional minute.
Bana bunlarla gelin. Ve ilk yarı bitti. Yapma bunu ama ya. Ekran dondu ya. Şaka gibi.
Fine run from Mbappe. He's in behind. Oh, what a save right out of the top drawer.
Urbik. Şöyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. İkinci yarıya başlarken ekran dondu.
Give it away, unfortunately.
Onu tekrar yerine getirmek için uğraştım biraz.
Oh, he's left his marker for dead. Mbappe!
Mbappe direkt.
And power over subtlety.
Takım yönetimine girdim.
He's hit the woodwork.
Oyuncu değişikliği yaptım.
Well, he made decent contact with it, but he has to score from that range.
O yüzden şu anki oyuncu değişikliği. Onu yaptıktan sonra tekrar ekrana dönebildim. Yoksa siyah ekrandı. Kenan çıktı. Oğuz Aydın girdi oyuna. Kenan bir tık da yorulmuş gibiydi. O yüzden o değişikliği yapıp bir şansımı denemek istedim.
Well, good effective pressure.
Neyse ki kurtardık.
Ozan Kabak.
Yoksa siyah ekrandaydı komple.
It's a really great deal for the club.
Ferdi. Oğuz kaç Oğuz? Oğuz aldı.
Now he must favour the cross. Pulls it back.
Oğuz, Arda. Arda. Vurdun Arda.
And on that EA TV, it's Real Madrid versus Celta Vigo.
Courtois. Ferdi indirdiği yerde kimse yok. Ferdi'nin kanadı da boş kaldı.
I like the look of that game. The atmosphere is
Oh, they might score here, Stuart.
Urbik aslanım benim ya. Ya öbür tarafı boşluğu kapatayım diye Mbappe'yi bıraktım.
from that sort of range. It's a great save, I have to say.
Basmadım ona. Arda uzaklaştırıyor.
Doing well to win it back.
Mendy aldı.
What can they do from here?
Tekrar Arda'da kaldı top. Barış hızlı çık.
Well, a quick reminder, we have plenty of live football in store for you right here on EA TV.
Mert Barış'la oynuyor. Barış. Enes.
Oh,
Enes aldı.
Finisher here.
Enes geçiremedi arkadan Orkun geliyordu.
and there's a quality defender in action.
Açısını kaybedince Orkun'la oynamak istedi ama top geçmiyor.
Well, the counter chance looks very real.
Will he shoot? The fans hope so.
Urbik. Bravo oğlum.
Keeper's hand.
İsmail Salih Özcan değişikliği geliyor. Mert Müldür yorulmuş. Onunla da Serkan Batur'u değiştiriyorum. Arda da yoruldu ama Arda'yı tutmak durumundayım.
Playing it in.
Urbik bir korner daha içeri mi girdi dedim.
Wonderful header. Excellent goalkeeping.
Urbik maçın adamı.
They will beat the threat.
Aslanım Urbik be. Yani bu maçı bize Urbik aldıracak.
Pretty good for the counter-attack.
Arda Enes düşüncesi geçmiyor top.
Well, really good pass. After the foul, a chance to contemplate what is next and perhaps a goal from this free kick.
Faul çok iyi. Orkun. Yaparsın Orkun. Mbappe'nin üstünden köşeye bıraktın topu. Biraz yavaş gitti galiba.
That's a good-looking shot.
Geçmiyor barajı.
Wasn't the best of free kicks.
Orkun indirdi Arda.
Really sound defending. And the referee doesn't hesitate.
Ne oldu? Penaltı.
That is a spot kick.
Var ya, ilaç gibi geldi, ilaç. Hoca kart ver, ne orada itiş kakış, sana o kadar itiraz ediyorlar, olur mu öyle şey ya? Mendy neye itiraz ediyorsun abicim? Elinle oynamışsın işte. Orkun atarsın.
To extend their lead here.
Attı bu sefer 2-0.
Well, it's not finished yet, but they've taken a giant step toward
Rahatlıyoruz.
To read the penalty, but in the end, he just makes no effort whatsoever. That's a strange decision.
Çok baskı yedik ama nihayet 2-0'ı bulduk.
Well, when things are going wrong, it's always the manager that's under fire.
Ancelotti dizlerini dövüyor.
Ancelotti needs
Arda'nın koşusuna bir top. Niye bekliyorsun orada Oğuz?
Kökçü. This looks interesting.
Barış Alper geçiremedi. Ah be.
Emphasis on the clearance, a good one.
Abi bomboş kalacaktı kaleciyle ya.
Now can he take them on and beat them?
Oyun da durmuyor. Oyuncu değiştireceğim. Değiştiremiyorum.
Mbappe. Mbappe!
Urbik. Aslanım Urbik.
Oh, the keeper.
Hemen Arda'nın yerine Yusuf Yazıcı'yı alıyoruz. Enes'in yerine Bertuğ girdi.
Now sending it in. Well, sadly, too straight to worry the goalkeeper that time.
Top Urbik'te kaldı. Geçmiş olsun Real Madrid. Artık kupada size güle güle diyoruz.
And the referee blows his whistle.
Ancelotti hocam güle güle.
That is the end of the contest.
Bir sonraki maçta görüşürüz.
And a fight.
Urbik maçın adamı bana göre.
controlled so much of the game. They got good service into the front players.
Barış Alper Yılmaz 8'de oynamış. Orkun 8.2. İkisinin de birer golü var ama dediğim gibi maçın adamı Urbik 10'la oynamış bir de yani. Kalecimizin 10 puanla maçın adamı olduğu maçta 2-0 galip geliyoruz. Urbik iyi direndi. Onlarda da Mbappe bir şeyler yapmaya çalıştı. 8.2 ile oynamış ama olmadı be Mbappe. Bir dahaki sefere. Real Madrid karşısında sergilediği harika performansın ardından Urbik maçın oyuncusu seçildi. Saf adrenalin demiş. Gerçekten de bu maçta bayağı bir adrenalinimiz tavan yaptı. Urbik sağ olsun. Kalesini gole kapadı. Ve zorlu maçlar bitmek bilmiyordu. Real Madrid maçının hemen arkasından sıradaki maç Barcelona. İkinci sırada ligde Barcelona Real Madrid'in önüne geçmiş. Bakalım hemen. Evet, Barcelona ile bizim bir maç eksiğimiz var. Real Madrid 57 puanla 3. sırada. Biz bu maçı alırsak 65 puanla ciddi de bir rakiplerimize fark atmış oluruz ve ligi biraz daha rahatlatmış oluruz kendi adımıza liderlik anlamında. Ama işin kötüsü Barcelona maçından 3 gün sonra da deplasmanda Bayern Münih'le oynayacağız. Biraz sıkıntı oldu bu bizim için. Bayern Münih'ten 3 gün sonra Mallorca, ondan 3 gün sonra tekrar Bayern Münih maçı geliyor. Arka arkaya zorlu maçlar. Bu arada kupada da Real Madrid'de ikinci maçı yapacakmışız. Ben tek maç sanıyordum ama iki maçmış. İç sahada bir daha oynayacağız Real Madrid'le. Bölümü çok uzatmamak adına burada bitireyim. Barcelona maçına geçmeyelim. Bir sonraki bölümün başlangıcını Barcelona ile yapalım. Ligde puan durumunu az önce de göstermiştim zaten. Bu şekilde eğer Barcelona'yı da yenersek en yakın rakiplerimize 8 puan fark atmış oluyoruz ligde. Kupada Real Madrid'i ilk maçta 2-0 yendik. İkinci maça çıkacağız kendi sahamızda. Şampiyonlar Ligi gördüğünüz gibi burada bir sonraki maçımız deplasmanda Bayern Münih'e karşı olacak. Burada temsilcimiz Galatasaray'da Atletico Madrid'le eşleşmiş. Avrupa Ligi'nde temsilcilerimiz Fenerbahçe ve Beşiktaş son 16 turuna çıkmışlar. Fenerbahçe Lens'le, Beşiktaş'ta Celtic'le eşleşmiş. Konferans Ligi'nde ne yazık ki bir temsilcimiz kalmamış. Takım istatistiklerimizde de Enes Ünal 38 maç 31 gol. Bu bölümde Enes biraz etkisizdi. Orkun 15 gol 7 asist. Barış Alper bu bölümde yine iyiydi. 14 gol 9 asistle oynuyor. Kenan 9 gol 3 asist. Arda 8 gol 19 asistle oynuyor. Gol yenmeyen maçta da Urbik 38 maçta 14 maçı gol yemeden geçirmiş. Evet, bir bölümün daha sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.